Hikaye diyarına hoş geldiniz.
Yoksul kadınların umudu Oprah Winfrey'in azim dolu hikayesi. Forbes dergisine göre yirminci yüzyılın en zengin siyahi Amerikalısı ve iki bin dört yılı itibariyle dolar bazında Michael Jackson'ın ölümü üzerine dünyadaki tek siyahi milyarder olan Oprah Gail Winfrey ders alınması gereken bir yaşam hikayesine sahip. Yeteneği ve kararlılığı sayesinde sıfırdan başlayarak zirveye yerleşen ünlü oyuncu, televizyoncu ve yazar Oprah Winfrey'e yoksul kadınların umudu deniyor. Elde ettiği başarılar için inatla ve büyük bir hırsla mücadele eden Winfrey'in hikayesine gelin birlikte göz atalım. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz elli dört günü A B D'nin Mississippi eyaletindeki Kosciusko kasabasında doğdu. Anne ve babası evlenmemiş gençlerdi. Annesi Vernita Lee bir hizmetçi, babası Vernon Winfrey ise bir madenciydi. Winfrey'in babası Oprah doğduğunda silahlı kuvvetlere katılmıştı. Aslında adı Oprah değil, Orpah'tır. İsminin nasıl Oprah'a dönüştüğüne ilişkin çelişen raporlar var. Academy of Achievement bin dokuz yüz doksan birde yaptığı bir söyleşide doğduğu günlerde hiç kimsenin Oprah'ın nasıl telaffuz edileceğini bilmediğinden doğum sertifikası dışında her yerde P harfinin yanlışlıkla R harfinden önce yazıldığını ifade etti. Oysa doğumu yaptıran ebenin nüfus bildirimini harfleri yanlış sırada yazarak doldurduğu da öne sürülmüştür. Doğumundan sonra Oprah'ın annesi eyaletin kuzeyine taşındı ve Oprah'ın yaşamının ilk altı yılını kırsal bir kesimde büyük annesi Anita Mae'nin yanında yoksulluk içerisinde geçirdi. Oprah küçükken ev işlerini yapmadığında ya da bir şekilde yaramazlık yaptığında büyük annesi onu ince bir ağaç dalıyla dövermiş. Winfrey'in büyük annesi Oprah üç yaşındayken okumayı öğretti. altı yaşındayken büyük annesinden daha az destekleyici ve teşvik edici olan annesi Oprah'ı yanına alıp Milwaukee kentinin yoksul bir mahallesine taşındı. Tüm koşullara rağmen on üç yaşında prestijli bir okuldan burs kazandı. Evdeki sağlıksız koşullara rağmen Oprah iki sınıfı okumadan atladı ve on üç yaşına geldiğinde kentin banliyölerinde beyaz öğrencilerin gittiği prestijli bir lisenin bursunu almaya hak kazandı. Çocukluğunda ve gençlik döneminde defalarca tacize uğradı, on dört yaşında hamile kaldı. Çocuğuna bebeklik döneminde kaybetti. Okulda başarılı olmasına karşılık yaşadıklarından dolayı isyancı bir tutum sergiledi. Defalarca evden kaçtı. Sonunda annesi onu babasının yanına Nashville'e, Tennessee'ye gönderdi.
Babası Vernon sert fakat teşvik edici bir insandı ve eğitimini bir öncelik haline getirdi. Winfrey başarılı bir öğrenci oldu. Okuduğu lisenin konuşma takımına katıldı ve ülke çapında dramatik yorumda ikincilik aldı. Tennessee Eyalet Üniversitesi'ni tam bursla kazandı. Bir konuşma yarışmasını kazanarak tarihsel olarak bir siyahi okul olan Tennessee Eyalet Üniversitesi'ne tam burs aldı ve orada iletişim konusunda öğrenim yaptı. on sekiz yaşında bir güzellik yarışmasını kazandı. Winfrey on sekiz yaşındayken Miss Black Tennessee Beauty Pageant, Bayan Siyahi Tennessee Güzellik Gösterisi'ni kazandı. Oprah'ın medya kariyeri on yedi yaşında Tennessee Eyalet Üniversitesi'nde öğrenciyken yerel bir radyoda çalışmasıyla başladı. Winfrey'in büyük annesi Oprah'ın konuşmayı öğrendiğinden beri sahneden inmediğini ifade etmiştir. Gençliğinde mısır koçanlarından yaptığı bebekler ve ailesinin arazisini çevreleyen çitin üzerine konan kargalara söyleşi yaparmış. Yerel medyada çalışırken hem en genç haber sunucusu hem de Nashville'deki W J Z T V'nin ilk siyahi kadın haber sunucusuydu. bin dokuz yüz yetmiş altıda altı haberlerini sunmak üzere Baltimore kentinin V J C T V'sinde çalışmaya başladı. on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde yayına başlayan People Are Talking şovuna sunucu olarak işe alındı. Winfrey bin dokuz yüz seksen üçte Chicago'da çok da izlenmeyen yarım saatlik bir talk show'u olan A M Chicago'yu sunmak için işe girdi. Program çok izlenmeye başladı. İlk kısmı iki Ocak'ta yayınlandı. Winfrey iş başına geçtikten sonra birkaç ay içerisinde şov en alt sıradayken birden Chicago'nun en yüksek izlenirlik oranını elde ederek Donahue'yu geride bıraktı. Şovun ismi değiştirilerek The Oprah Winfrey Show adı altında sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen altı tarihinden başlayarak ülke çapında tam saat yayını başladı. En yakın rakibini yerelde geride bırakan Winfrey ulusal izleyici sayısını da kısa zamanda ikiye katladı. Şovu gündüz yayınlanan şovlar arasında A B D'de bir numaraya oturdu. Time dergisi çok kısa bir zamanda yükselen Oprah'ın başarı sırlarını yazdı ve kendisini övdü. Beyaz erkeklerin egemen olduğu bir alanda o cüsseli bir siyahi kadındı. Aslında bir röportajcı olarak Phil Donahue'yu yerinden zorlaması mümkün bile değildi. Gazetecilik kabiliyetindeki eksikliğini açık sözlü yaklaşımı, şaka kabiliyeti ve samimi empatisiyle dolduruyordu. Acıklı hikayelerini anlatmaya gelen konuları sık sık Oprah'ın gözlerini yaşartabiliyorlardı. Buna karşılık da konuklar hiç kimseye anlatmayı akıllarından bile geçirmeyecekleri bazı sırlarını çekinmeden ifşa edebiliyorlardı. Bir bakıma Oprah'ın şovu grup terapi seansı gibi bir talk show haline geldi.
Oprah Winfrey Show yirmi beş Mayıs iki bin on bir tarihinde sona erdi. A B D'de yaklaşık yirmi yıldır yayın hayatında olan Oprah Winfrey'i dünyanın en güçlü ve zengin kadınlarından biri haline getiren ünlü televizyon programı Oprah Winfrey Show yayın hayatını sona erdirdi. Yalnızca A B D'de her hafta kırk iki milyon kişinin izlediği tahmin edilen ünlü talk show programı yüz kırk beş ülkede de gösterilmiş ve yaklaşık yirmi yıldır en çok izlenen sohbet programı olmuştu. A B D eski başkanı Barack Obama'nın başkanlık seçimi kampanyasında büyük desteğiyle dikkatleri üzerine çekmişti. iki bin on üçte Barack Obama tarafından Cumhurbaşkanlığı madalyası ve Harvard'dan Fahri Doktoralık derecesi aldı. üç milyar dolarlık bir serveti oldu. Oprah şimdilerde Harpo Production'da başkanlık ve C E O, The Oprah Winfrey Network şirketinin ise başkanlık, C E O, C C O görevlerini üstleniyor. Kendisi yardım ve kültür sanat kuruluşlarına yaptığı büyük bağışlarla da sık sık gündeme geliyor. Acının ve büyük zorlukların onu nasıl geliştirdiğini, zenginleştirdiğini ve bugünkü Oprah olmasında rol oynadığını Artık Biliyorum kitabında anlattı. Kararlılığı, zekası ve sürekli kendini geliştirmeye çalışması, hep yeni şeyler denemesi ve maço bir dünyada kadın olduğunu hiç unutmadan yürümeye devam etmesiyle Oprah hakikaten dünyanın en önemli kadınlarından biri.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.